Feriköy Surp Vartanants Kilisesi'nde yirmi dört Nisan'ı anma töreni düzenlendi. Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli ikinci Sahak ayini riyaset ederken vaaz verdi.
yirmi dört Nisan iki bin yirmi üç Pazartesi günü Feriköy Surp Vartanants Kilisesi'nde kilisenin din görevlisi Peder Şirvan Mürzyan eliyle sunulan Kutsal Sunu ayiniyle yirmi dört Nisan anma töreni gerçekleşti. Kutsal Sunu ayinine Samatya Surp Kevork Kilisesi'nden davetli olarak gelen diyakoslar, as diyakoslar, kıdemli okuyucular Rabbin sofrasına hizmet ederken, patriklik makamına bağlı ruhaniler, pederler, Feriköy Kilisesi Vakfı'ndan yöneticiler ve inanlılar hazır bulundular. Ayinde ilahileri kıdemli okuyucu Hosep Kuyumcuyan yönetiminde Vartanants Korosu üyeleri seslendirdiler. Komünyon dağıtımının ardından Patrik Vekili Kıdemli Peder Krikor Damadyan, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yirmi dört Nisan dolayısıyla yayınladığı mesajı Türkçe ve Ermenice olarak okudu.
yirmi dört Nisan kutlaması münasebetiyle göndermiş olduğu mesajı okuyorum. Türkiye Ermenileri Patriği Sayın Sahak Maşalyan, Ermeni toplumunun kıymetli üyeleri, değerli vatandaşlarım, sizleri en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Birinci Dünya Savaşı'nın zor şartlarında hayatlarını kaybeden Osmanlı Ermenilerini saygıyla anıyor, torunlarına taziyelerimi sunuyorum. Bu vesileyle gerek Birinci Cihan Harbi esnasında yaşanan çatışmalar, çıkarılan isyanlar, gerekse çete hareketleri ve tetiş eylemleri nedeniyle vefat eden Osmanlı vatandaşlarına da Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Asrın felaketi olarak nitelenen altı Şubat depremleriyle bir kez daha gördük ki seksen beş milyon olarak bizler aynı bayrağın gölgesinde huzur bulan, aynı vatan toprağını paylaşan, mazisi ve istikbali bir kader ortağı olan insanlarız. Ne kadar müessif olsa da geçmişte yaşanan hadiselerin bugünümüzü ve geleceğimizi esir almasına izin vermememiz gerekiyor. Acıları yarıştırmak yerine paylaşarak dindirmenin yarınlarımız adına en doğru yol olduğuna inanıyoruz.
Bu anlayışla son yirmi yılda attığımız adımlarla iç barışımızı güçlendirmeye, birlik ve beraberliğimizi perçinlemeye, tüm vatandaşlarımızın hak ve özgürlük alanlarını genişletmeye çalışıyoruz. Türkiye'de hiç kimsenin ötekileştirilmediği, hangi inanca ve etnik kimliğe mensup olursa olsun hüviyetinden dolayı dışlanmadığı, kuşatıcı ve kucaklayıcı bir iklimi tesis etmenin gayretindeyiz. Önümüzdeki dönemde de farklılıklarımızı zenginlik kaynağı görerek tarihi siyasalleştirmeye çalışanlara rağmen dostluk ve barış hedefiyle çalışmayı sürdüreceğiz. Ülkemizin kültür, sanat, siyaset, ekonomi, eğitim, sosyal ve beşeri hayatına yeri doldurulamaz katkılar yapan Ermeni vatandaşlarımıza her alanda sahip çıkmaya, hak ve hürriyetlerini korumaya devam edeceğiz. Ermeni toplumunun kıymetli mensuplarının da bizlere bu çabalarımızda gereken desteği vereceğine yürekten inanıyorum. Bu düşüncelerle İmparatorluğun dağılma sürecinde ebediyete irtihal etmiş Osmanlı vatandaşlarını bir kez daha saygıyla anıyorum. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye Cumhurbaşkanı.
Ardından Patrik ikinci. Sahak yirmi dört Nisan'la ilgili konuşmasını yaptı.
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a bu anlamlı ve önemli taziyeleri için teşekkürlerimizi sunuyoruz. Geçmişe bakmak ve sadece geçmişe takılıp kalmak yararlı bir yaklaşım değil. Geçmiş beslendiğimiz kaynak olmalı ama geçmişi bugün ve gelecek için yeniden gözden geçirmeliyiz. Öyle ki Sayın Cumhurbaşkanımız yirmi dört Nisan vesilesiyle acımızı paylaşan yegane devlet büyüğümüz oldu.
Bütün bu mesajlarda bir köprü kurma, halklar arasında bir barışma oluşturma çabasını seziniyoruz. Bu elbette ki e, çok değerli bizler için, bu coğrafya için. Çünkü bizim geleceği kurma çabamız, geçmişi anlamlandırmamız ve onu bugüne yansıtmamız da mümkün. Geçmişi değiştiremeyiz biz. Sadece bugünümüz var ve bugünümüzle geleceği kurabiliriz. Öyle ki tüm bunlarda bizde olması gereken davranış, Hristiyanca bir şekilde Ermeniler ve Türkler arasında, Ermenistan'la Türkiye arasında barış köprülerinin kurulması ve bu havzayı, bu coğrafyayı halklar için bir barış havzasına dönüştürmek ve bu bereketli coğrafyayı Tanrı'nın sofrasına dönüştürme gibi bir görevimiz var. Onun için biz de bizden önceki patrikler gibi, öncüllerimiz gibi yürekten dua ediyoruz. Buzların erimesi, köprülerin kurulması, ilişkilerin geliştirilmesi ve daha güzel bir gelecek kurabilmek için Tanrı'nın yardımını istiyoruz. Geleceğe baktığımızda biz gördüğümüz şey seçeneklerle ilgilidir. Şu ya da bu olabilir. Bugün bizim alacağımız kararlarla ilgili bu. yirmi dört Nisan olayları ve halkımızın Medz Yeğerni dediği büyük felaket iyi incelendiğinde, Birinci Dünya Savaşı göz önüne alındığında, savaş başlamadan önce insanlara savaşmaları için yeterince gerekleri olduğu anlatıldı. Öyle ki devletler savaşmaya hazırdılar. Bunun olumlu sonuçları olacağını düşünüyorlardı.
Dört yıllık bir savaştan sonra anladılar ki o hiç de öyle bir şey değilmiş. Savaştan önceki en kötü barış bile savaştan çok daha iyiymiş. Çünkü yirmi milyona yakın insan kayboldu. Çoğu gençti. Askerler, siviller hayatlarını kaybetti. Ve elbette ki bugün yirmi dört Nisan ateş düştüğü yeri yakar. Biz de kaybettiğimiz yüz binlerce insanımızı hatırlıyoruz. Onlar için dua ediyoruz. Ve biraz sonra da kilisemizin bir törenini gerçekleştireceğiz. Onların dualarını isteyeceğiz. Çünkü iki bin on beş yılında kilisemiz bir öngörüyle yası sonlandırmayı ve bin dokuz yüz on beş olaylarına farklı bir gözle bakmayı gerekli gördü. Çünkü artık yüz sene geçtikten sonra aradan biz bakıyoruz ki o büyük felakete rağmen halkımız ayakta kalmış, varlığını sürdürmüş, dilini sürdürmüş, vatanı var, büyük bir diasporası var, on iki milyona yakın bir nüfusu var. Öyle ki bu büyük felaket halkımızı yenememiş, yok edememiş, ayakta kalmışız. Bunun nedeni gerçekten atalarımızdan bize miras kalan imanımızdır, kilisemizdir, yaratıcı yeteneklerimizdir. Bunlarla beraber biz yüz yılı karşıladık ve kendimiz için dünyanın her yerinde yeni hayatlar oluşturduk. Yeniden bina ettik, yeniden zenginleştik. Çünkü Tanrı bizimleydi. Tanrı elimizden tuttu. Tanrı bizi yükseltti ve biz elbette ki iman gözleriyle baktığımızda ölen yüz binlerce şehidimizin duaları da bunda etkili oldu.
Vaazların ardından önce Peder Şirvan Mürzyan İncil okuma parçası okudu. Sonra da Patrik Hazretleri yirmi dört Nisan bin dokuz yüz on beşte canlarını kaybedenler ve yirmi dört Nisan iki bin on beşte Ermeni Kilisesi tarafından aziz ilan edilenler için anma duasını okudu. Tören hep birlikte söylenen Rabbin duası ve Patrik Hazretleri'nin kutsamasıyla son buldu.